Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli öğrencilerim, bugünkü dersimizde EN'ÂM suresi otuz altıncı ayet-i kerimeden kırk dördüncü ayet-i celileye kadar inşallah tefsir ve İRAB üzerinde duracağız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemâ yestecîbüllezîne yesme'ûn. Samimiyetle ve kabul edecek bir şekilde dinleyenler ancak imanı kabul eder. Vel mevtâ yeb'atühumullah. Ölülere gelince Allah onları diriltecektir. Ölülerden maksat kafirlerdir. Çünkü onların kalpleri ölüdür. Çünkü Allah onları bedenen ölülere benzetmiştir. Bu onlarla alay etme ve onları ayıplama kabilindendir. Yani kafirlere gelince Allah onları ölülerle birlikte diriltecektir. Yüce Allah böyle demekle onları hiçbir ses işitmeyen, herhangi bir çağrıyı idrak etmeyen ve hiçbir özü anlamayan ölülerin içinde saymıştır. Çünkü onlar Allah'ın delillerini düşünemiyor ve onun mucizelerinden ibret ve öğüt alıp da Allah'ın peygamberlerini yalanlamaktan vazgeçmiyorlar. Sümme ileyhi yurci'un. Sonra onların dönüşü Allah'adır. Allah onların amellerinin karşılığını verecektir. Ve kâlû levlâ nüzzile aleyhi âyetun min rabbih. Mekke kafirleri deve, asa ve maide yani sofra gibi Muhammed'in doğruluğunu gösterecek bir mucize indirilse ya dediler. Bir surenin benzerini getirmekten aciz kaldıklarından dolayı böyle diyorlardı. Kul innallâhe kadirun alâ en yunezzile âye. De ki Allah onların teklif ettikleri bu mucizeyi getirmeye kadirdir. Velakin ekseruhum la ya'lemun. Fakat onların çoğu o mucizenin indirilmesinin kendileri için bir bela ve musibet getireceğini bilmezler. Çünkü Allah onların isteklerine uygun olarak bir mucize indirir de onlar inanmazsa Allah hemen onları cezalandırır. Nitekim geçmiş milletlere de böylece yapmıştır.
Ve ma min dabbetin fil arzı ve la tairi yetiru bi cenahayhi illa ümemun emsalikum. Yeryüzünde yürüyen hayvanlar ve gökyüzündeki gökyüzünde iki kanadıyla uçan kuşlardan ne varsa e, hepsi ancak sizin gibi yaratılmış varlıklardır. Allah onları yarattı. Hallerini, rızıklarını ve ecellerini takdir etti. Bundan maksat Allah'ın kudretinin kemalini, ilmini ve tedbirinin genişliğini göstermektir. Bu da onun mucize göstermeye kadir olduğuna delildir. Ma ferratna fil kitabi min şey. Din hususunda insanların muhtaç olduğu ne varsa hepsini Kur'an'da açıkladık. Onlara onlara bırakmadık ki ve onlardan gafil olmadık. Bir görüşe göre kitaptan maksat levh-i mahfuzdur. Buna göre mana şöyle olur. Levh-i mahfuzda yazdığımız hiçbir şey bırakmadık. Sümme ila rabbihim yuhşerun. Nihayet hepsi Rablerinin huzurunda toplanacaklar ve o onların aralarında hükmedecek. Bütün hayvan ve kuşlar toplanacak. Allah onların hakkını birbirlerine ödettirecek. Nitekim hadiste Allah boynuzsuz koyunun hakkını boynuzlu koyundan alacaktır buyurulmaktadır. Bu hadis e, İbn Hanbel'dedir. وَالَّذ۪ينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا صُمٌّ وَبُكْمٌ فِي الظُّلُمَاتِ. Kur'an'ı yalanlayanlar var ya, onlar sağırdırlar. Allah kelamını kabul edecek şekilde dinlemezler. Dilsizlerdir, hakkı söyleyemezler. İnkar karanlıklarında bocalarlar. Bu bir temsildir. Yani onların cehalet, bilgisiz ve anlayışsızlık hususunda halleri hiçbir şeyi göremez bir halde karanlıklar içinde kalan sağır ve dilsiz bir kimseye benzer ki o ne işitebilir ne de konuşabilir. Böyle bir kimse yolunu nasıl bulabilir veya bulduğu kötü durumdan nasıl çıkabilir? Men yeşeillâhu yudlilhu ve men yeşe yec'alhu alâ sıratın müstakîm. Allah kimi şaşırtmak isterse onu şaşırtır. Kimin de hidayetini dilerse onu hidayete iletir ve Müslüman olmayı nasip eder. Kul eraeyteküm in etâküm azâbullâhi ev etetkümü's sâ'ah. De ki, söyleyin bana, eğer sizden öncekilere geldiği gibi Allah'ın azabı size de gelirse veya ansızın kıyamet koparsa kime dua edersiniz? Bu soru hayret ifade eder.
E gayrallahi ted'ûne in kuntum sadiqin. Sizden sıkıntıyı gidermesi için Allah'tan başkasını mı başkasına mı dua edersiniz? Putların size fayda vereceği iddianızda doğruysanız söyleyin bakalım hangisine dua edersiniz? Bel iyyâhu ted'ûne feyekşifu mâ ted'ûne ileyhi in yeşâ. İn yeşâ. Evet. Burada bel iyyâhu ted'ûne feyekşifu mâ ted'ûne ileyhi inşâe. Bilakis şiddet anlarında sadece Allah'a dua ederseniz kaldırılması için dua ettiğiniz musibeti dilerse o kaldırır. Ve tensevne mâ tüşrikûn. Allah'a ortak koştuğunuz ilahları terk edip unutursunuz. Onlara dua etmezsiniz. Çünkü artık sıkıntıyı başkası değil, sadece Allah'ın kaldırabileceğine inandınız. Ve lekad erselnâ ilâ ümemin min gablik. Bu ayet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi teselli etmek içindir. Yani andolsun ki senden önce birçok millete peygamberler gönderdik de onlar bu peygamberleri yalanladılar. فَأَخَذْنَاهُمْ بِالْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ لَعَلَّهُمْ يَتَضَرَّعُونَ. Allah'a dönüp ona boyun eğmeleri için biz onları fakirlik, hastalık ve ağrılarla cezalandırdık. فَلَوْلَا اِذْ جَاءَهُمْ بَأْسُنَا تَضَرَّعُوا. Buradaki levla edatı teşvik ifade eder. Yani hiç olmazsa onlara gazabımız geldiğinde boyun eğselerdi, bu duayı terk etmemelerinden dolayı bir kınamadır. Evet, bu duayı terk etmelerinden dolayı bir kınamadır. Boyun eğip yakarmalarını gerektiren sebepler varken boyun eğmediklerini haber vermektedir. Velakin kaset kulûbühüm. Fakat onlar bunun tam tersini yaptılar. Zira kalpleri katılaştı ve iman için yumuşamadı. Ve zeyyene lehumu'ş şeytanu mâ kânû ya'melûn. Şeytan onlara isyanı ve delalette ısrar etmeyi güzel gösterdi. Felemmâ nesû mâ zükkirû bih. Kendilerine yapılan öğüt ve nasihatı, nasihatı unutup gereğini yapmayınca fetahna aleyhim evvâbe külle şey. Onlara her şeyin kapısını açtık ve derece derece nimetlerini ve mallarını çoğalttık. Hatta izâ ferihu bimâ ütü. Nihayet bu nimetler sebebiyle sevindiler ve aşırı derecede şımardılar. Ahadnâhum ba'teten feizâhum müblisûn.
Evet, azabımızla onları ansızın yakaladık. Bir de baktık ki onlar her türlü iyilikten ümitlerini kesmişlerdir buyuruyor Allahu Teala bu e, sayfadaki ayet-i cellelerde mana ve tefsir olarak. Şimdi bu ayetlerin irapları üzerinde duruyoruz inşallah. İnnemâ burada hasır edatıdır. Yani kafi mükafe dediğimiz e, İrab'dan mahalli olmayan e, nedir? Bir e, edattır. Yestecibü fiil-i muzari merfu alameti damme. Ellezine ismi mesul mebni mahallen merfu yestecibü e, fiilinin failidir. Yesme'un yine fiil-i muzari merfu alameti bisübutunun vav da onun failidir. Vel mevta dediğimiz zaman vav istinafiye el mevta mübteda takdiran merfu. Yeb'athuhum yeb'athu fiil-i muzari merfu raf alameti damme. Hüm mef'ulü bis sarih mahallen mansup. Allahu da yeb'asunun faili merfu raf alameti damme. İşte yeb'athuhumullah dediğimiz zaman bu cümle mahallen merfu mevta müptedasının haberidir. Sümme atıf ileyhi yürce'unun önüne gelmiş mef'ulü bi gayri sarih mahallen mansup yürce'un fiil muzari meçhul merfu raf alameti bisübutunun vav da naibi fail olarak gelmiştir. Ve galu levla nüzzile aleyhi vav istinafiye galu mazi fiil damme üzere mebni vav faili levla tahsis edatı e, nüzzile mazi meçhul fiil fetha üzere mebni aleyhi mef'ul bi gayri sarih mahallen mansup bir fiili nüzzile ayetün naibi fail merfu alameti damme min rabbihi de yine izafetle beraber mef'ul bi gayri sarih mahallen mansup bir fiili nüzzile. Kul emir fiil sükun üzere mebni faili vücube müstetir ente innallâhe kadirun innehu müşebbehe bil fiil kadirun Allah'e innenin ismi mansup kadirun innenin haberi merfu alameti damme ala en yünezzele dediğimiz zaman da ala harfi cer en e, burada nasb edatı fiil muzarinin başına geldi. Yünezzile fiil muzari enden dolayı mansup nasb alameti fetha faili müstetir hüve ayeten e, mef'ulü bisarih mansup. Ve lakinne dediğimiz zaman vav atıf lakinne istitrak edatı ekseru buradaki ekserahüm dediğimiz zaman lakinlerin ismi mansup nasb alameti fetha muza muzafile eksera lakinlerin ismi la nefi edatı ya'lemune fiil muzari merfu alameti bisüvetünün vav faile beraber e, ek, e, lakinlerin haberidir ve e, kendisi mahallen merfudur cümle olarak.
Ve ma min dabbetin dediğimiz zaman vav istinafiye manefi edatı min zait burada. Dabbetin e, müpteda minden dolayı mecrur ama kendisi e, müpteda olduğu için mahallen merfu. Fil arzı e, mamül mefru bi gayri sarih ve la tairin e, bu e, onun üzerine matuf. Evet. Buradaki vav atıf la yine nefi e, tairin e, dabbe üzerine matuf. Yatiru e, yatiru fiili muzari merfu alameti damme faili e, nedir? E, müstetir hüvedir. Bicenahayhi de e, yatirun mefru bi gayri sarih mahallen masup illa istisna ümemün. İşte dabbetin müptedasının e, haberi ümemündür. Ümemün haberidir. Merfu alameti damme. Emsal hükümde ümemünün nesidir? Burada e, sıfatı olarak e, gelmiştir. Emsalü. Ma ferratna dediğimiz zaman ma burada nefi edatı. Ferratna mazi fiil. Sükun üzerine mebni na zamir muttasım mebni fi mahalli raf fail fil kitabi mef'ulü bih gayri sarih min şeyin. O da mef'ulü bih gayri sarih. Bunlar mahallen mansuplar. Sümme atıf ila rabbihim. O da yuhşerunun önüne gelmiş mef'ulü bih gayri sarih. E, mahallen mansup yuhşerun fiili muzari meçhul. E, merfu alameti müsbutun vav naibi faili. Vellezine kezzebu vav istinafi ellezine isim mevsul mebni mahallen merfu mübteda kezzebu mazi fiil damme üzere mebni vav faili bi ayatina mef'ulü bi gayri sarih muzaf muzafili. Evet, e, summun ellezine müptedasının haberi ve bükmün summun üzerine matuf merfu ikisi fi zulümati ise haberin mamülü mef'ulü bi gayri sarih. Men yeşe illah dediğimiz zaman da men şart edatı, yeşe burada fiili muzari, e, şart fiili, Allah'ı onun faili, e, dolayısıyla yeşe burada nedir? E, meczumdur sükun üzere. E, yuzlil ise cevapta gelmiştir. O da meczumdur. Cezm alameti sükun, e, faili müstetir hüve. E, evet, e, bu da muzari fiil cevapta geldi. Hü onun mef'ulü bis sarihi. Ve men yeşe tekrar e, vav atıf men e, burada gördüğünüz gibi şart ve müpteda yeşe e, onun şart e, fiili meczum cezm alameti sükun faili hüve yec'alhü cevapta geldi. E, o da meczum hü mef'ulü bis sarih ala sıratın mef'ulü bi gayri sarih müstakim sıratının sıfatıdır. Evet. Men burada müpteda e, yec'alhü cümlesi e, cevap cümlesi onun haberidir. Mahallen merfudur. E, yuzlilhü de yine e, yukarıdaki yeşe e, fiilinin e, buradaki men müptedasının e, haberidir.
Kul eraeyteküm, kul emir fiil, sükun üzere mebni, fail vücube müstetir ente, eraeyte mazi fiil, sükun üzere mebni, te zamir mutasım mermi fi mahalli raf fail, küm zamir mutasım mermi fi mahalli nasb mef'ul bisari, in şart edatı, eta mazi fiil, e, küm e, burada mef'ul bisari mahallen mansup, azabullah izafetle beraber etanın faili merfu alameti damme. Ev atıf, e, etet küm dediğimiz zaman etet yine e, mazi fiil, e, küm mef'ul bisarih, es-sa'atü onun faili, etetin faili, e, e istifham gayrallahi dediğimiz zaman o da izafetle beraber mef'ul bisarih. Ted'une fiil muzari merfu alameti bisübütündür vav faili, in küntüm sadikin in şart edatı küntüm burada mazi fiil sükun üzere mebni nakıs olduğu için tüm e, kânenin ismi mahallen merfu, sadıkîn kânenin haberi mansup nasb alameti ye. Bel iyyâhü, bel istitrak edatı iyyâhü mef'ul bisarih öne geçti. Ted'ûne fiil muzari merfu alameti müsbetünün vav faili. Fe yekşifü fe burada atıf yekşifü fiil muzari merfu alameti damme faili müstetir hüve. Ma mef'ul bisarih mahallen mansup ted'ûne yine fiil muzari merfu alameti müsbetünün vav faili ileyhi mef'ul bi kaysarih in yeşe İnşa dediğimiz zaman inşa edatı şae mazi fiil fetha üzere mebni faili hüve ve tensevne vav atıf tensevne yine muzari fiil e, merfu raf alameti bisübütünün vav faili ma mefru bisarih mahallen masup tüşrikün fiil muzari merfu raf alameti bisübütünün vav faili. Ve lekad erselna vav atıf le kasemde geldi. Kat tahkik edatı erselna mazi fiil sükun üzere mebni na zamir muttasım mebni fi mahalli raf fail ila ümemin mef'ulu bi gayri sarih mahallen masup min kablike o da mef'ulu bi gayri sarih mahallen masup fe ehadnâhum fe rabıt ehadnâ mazi fiil sükun üzere mebni na zamir muttasım mebni fi mahalli raf fail hüm zamir muttasım mebni fi mahalli nas mef'ulu bi sarih bil be'sai mef'ulu bi gayri sarih ve darra üzerine matuf leallehum lealle teracci ve nasb edatı hüm leallenin ismi mahallen masup yetezarra'un fiil muzarisi merfu alamet müsbetünün vavla beraber e, cümle olarak e, leallenin mahallen merfu haberidir. Felevla iz caehum fe atıf levla tahsis edatı iz e, burada öne geçmiş mef'ul bisarih cae mazi fiil fethacele mebnihüm zamir mutasım mermi fi mahalli nas mef'ul bisarih be'süna cae'nin faili muzaf muzaf ile mefru alameti damme tezarra'u burada Tedarra'u mazi fiil, damme üzere mebni, vav faili. Velakin vav atıf lakin istitrak edatı kaset mazi fiil. Evet. Kulübü kaset mazi fiilinin faili merfu muzaf hüm muzaf ile ve zeyyene vav atıf zeyyene mazi fiil fetha üzere mebni lehum mef'ul bi gayri mahallen mansup eşşeytanü zeyyene fiilinin faili merfu raf alameti damme ma mef'ul bi sarih kânü ya'melün kânü mazi fiil damme üzere mebni nakıs olduğu için vav kânenin ismi ya'melün fiili muzarisi merfu raf alameti müsbutunun vav failiyle beraber e, cümle olarak mahallen mansup kânenin haberidir. Felemma nesü fe atıf lemma e, zaman e, evet zarfı ve şart edatı nesü mazi fiil damme üzere mebni vav faili ma mef'ul bis sarih zükkiru yine mazi meçhul fiil vav naibi faili bihi mef'ul bi gayri sarih fetahna mazi fiil sükun üzere mebni na faili aleyhim evet mef'ul bi gayri sarih ebvabe mef'ul bis sarih mansup muzaf külli muzafile külli muzaf şeyin muzafile. Evet, hatta iptida edatı, ida zaman zarfı ve şart edatı, ferihu mazi fiil dam üzere mebni ve faili bima mef'ul bi gayri sarih ütü mazi meçhul efendim vav onun naibi faili ehadna mazi fiil sükun üzere mebni na zamir muttasım mebni fi mahalli raf e, fail hüm zamir muttasım mebni fi mahalli nas mef'ul bi sarih. Ba'teten hal mansup nasb alameti fetha. Fe izâ dediğimiz zaman fe atıf izâ izâ-i fücaiye la mahalle leha minel irab hüm zamir munfasıl mebni fi mahalli raf mübteda müblisün haber merfu alameti vav lennehu cem müzekker salim diyoruz ve burada bugünkü sayfamızın irabını da bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Ma'asselam ilellika inşallah.